Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, tek adam rejiminin üçüncü bütçesini yapıyoruz. O zaman hep beraber bir saray fotoğrafına bakmamız elzem. Bir bakalım nasıl bir tablo var. Bakın, Cumhurbaşkanlığı makamı devletin organlarının uyum içerisinde düzenli bir biçimde çalışmasını gözetmekle görevli. Böyle tarif edilmiş. Devletin uyum ve düzenli bir şekilde çalışmasını gözetmekle görevli olan Cumhurbaşkanlığı makamı bugün ne yazık ki bir husumet makamına dönüşmüştür. Husumet makamı. Kendinden olmayan herkesi, her kurumu, her şeyi hasım gören bir Cumhurbaşkanlığı makamıyla karşı karşıyayız. Onun bütçesini yapıyoruz. Cumhurbaşkanının tarafsız olması lazım. Herkes bunu söylüyor. Anayasada bunu yazıyor. Peki durum ne? Şeklen tarafsızlık yemini etmiş ama aslen husumet andı içmiş bir cumhurbaşkanıyla karşı karşıyayız. Öyle değil mi arkadaşlar? Bakın değerli arkadaşlar, bu parlamentoda uzun zaman siyaset kurumu darbe hukukundan nasıl arınırız diye kafa yordu. Darbe hukukundan arınalım diyorduk. Ne oldu? yirmi Temmuz sivil darbesiyle Türkiye'de yeni bir darbe hukuku inşa ettiniz. yirmi Temmuz darbesiyle Türkiye'de kurumları çalışan bir demokrasi değil, bütün yetkilerin tek kişiye verildiği, tek adamın elinde bütün yetkilerin toplandığı bir Türkiye yaratıldı. Yeni bir darbe kültürü, yeni bir darbe hukukuyla şu anda hesaplaşmak durumundayız. Değerli arkadaşlar, kuvvetler bir kişinin elinde toplanmış, dönüyorsunuz devletin her kurumu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin itibarı ayaklar altında. Milletvekillerinin itibarı ayaklar altında. Cumhurbaşkanlığı bütçesi görüşülüyor. Cumhurbaşkanının sarayın önünde temenna etmek için sıraya girmeye çalışan iktidar milletvekillerinin kürsüsü boş. Boş. Değerli arkadaşlar, yargı bağımsızlığı ayaklar altında. Bugün hakimler ve savcılar karar verirken sarayın hışmından korkuları ya da saraya yaranma telaşları adalet duygusunun önüne geçmiş. Adliye koridorlarında adalet duygusu yok. Sarayın hışmı ve saraya yalakalık yapma yarışı var. Böyle bir Türkiye yaratıldı.
Düşünebiliyor musunuz? Cumhurbaşkanı danışmanına danışan mahkeme başkanları var. Heyet duruşmaya çıkacak, mahkeme başkanı odada, Cumhurbaşkanı danışmanıyla konuşuyor. Bunu da mahkeme üyeleri ikrar ediyor. Böyle bir adliye düzeni. Bugün Anayasa Mahkemesi kararına uymayan hakimler var. Nereden türedi bunlar? Tombaladan mı çıktı? Kim cesaret verdi bunlara? Anayasa Mahkemesi kararına uymuyorum, saygı da duymuyorum diyen Recep Tayyip Erdoğan cesaret vermedi mi bu adaletsizliğe, bu hukuksuzluğa? Bakın, bu tek adam rejiminin maliyeti sadece hukuk, adalet, demokrasinin kaybedilmesi değil. Bu tek adam rejiminin maliyetini saydı arkadaşlarımız. Sadece iki şey daha söyleyeceğim. İki buçuk yıl olmadan bu tek adam rejiminin maliyeti yüz elli altı milyar dolar milli gelirin eksilmesi, on iki buçuk milyon işsiz vatandaşımız, otuz milyona dayanan yoksul vatandaşımız. Bunun maliyeti bu. Bu sıradan bir demokrasi adalet söylemi değil, romantik bir demokrasi adalet söylemi değil. Bu ekmek meselesi, bu çocuğuna ekmek götüremeyen vatandaşın açlıkla imtihanına karşı itiraz etme meselesi. Değerli arkadaşlar, yeni bir vesayet düzeni kuruldu. Bu saray düzeni yeni bir vesayet düzeni kurdu. Sandığa saygısı olmayan bir vesayet düzeni. İstanbul seçimlerini on üç bin beş yüz oy olmazmış. Kaybetmeyi kabul etmediler. Ondan sonra Yüksek Seçim Kurulu'nun tepesine çöktüler. İstanbul seçimlerini iptal ettirdiler. Millet bu sefer sekiz yüz altı bin tekme vurarak sandığı kafalarına geçirdi. Vatandaş belediye başkanı seçer. Belediye başkanını görevden alırsınız. Yerine valiyi kaymakamı atarsınız. Kayyumlarla belediyeleri idare etmeye kalkarsınız. Bu tek adam rejimi on sekiz yıl önce sandıkla geldi. Sandıkla bugüne kadar devam etti. Şimdi sandıkla gideceği gün gelmeye başlayınca sandığa saygı göstermeyip kalmanın peşinde. Ama kimse o hesabı yapmasın. Sa- saygı göstermediğiniz bu sandık inşallah sizi gönderecek yeniden. Yeniden bu saygı göstermediğiniz sandıkla gideceksiniz. Değerli milletvekilleri, liyakat düzeni yok edildi. Şimdi düşünebiliyor musunuz?
Rüşvet zanlısı mahkemede aklanmamış, büyükelçi tayin ediyorsunuz. Fotoğrafa bir bakın, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni temsil ediyor. Bir elinde ayakkabı kutusu, bir elinde çikolata kutusu, altında devletin arabası, Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağını takmış büyükelçilik arabasıyla geziyor. Türkiye dünyaya verdiğiniz fotoğraf bu. Ya başka bir şey, ya başka bir şey. Cumhurbaşkanlığında bir şahsiyet var. En ziyade müsaadeye mazhar şahsiyet. Bakanların üstünde. Sayın Cumhurbaşkanı'ndan bahsetmiyorum. Propaganda başkanı. Propaganda başkanı. Goebbels. Şimdi bu beyefendi her şeyin üstünde beş maaş almış, beş maaş alıyor. Ya ortaya çıkınca büyük bir pişkinlikle çıkmış, diyor ki ben bunu hayır hasanata harcadım diyor. Hay anasını ya. Ya beyler, bu devletin parası sizin cennetinizin teminatı mı? Devletin parasıyla mı cennete gireceksiniz? Haram paradan hayır hasenat olur mu? Beytülmal sizin cennetin kapılarını açacak aracınız mı? Beytülmal'ın üzerinden kurduğunuz köprüden mi gireceksiniz cennete? Bu nasıl bir iş? Bu nasıl bir anlayış? Haram parayla hayır hasenat olmaz. Hayır hasenat yapacaksanız gelin ayda bin yüz altmış sekiz liraya, günde otuz dokuz liraya geçinmek zorunda bıraktığınız, sefalete, açlığa, yoksulluğa mahkum ettiğiniz iki milyon iki yüz bin vatandaşımıza insanca yaşayacağı bir yaşam, bir ücret, bir para, bir gelir garanti edin. Şimdi başka bir şey daha var liyakat deyince. Kartal İmam Hatip mezunları devlette çok itibarlı bir yere geldi. Önce şunu söyleyeyim. Kartal İmam Hatip mezunları devlette bir yere gelmesin demiyorum, haşa. Hak eden nerenin mezunu olursa olsun gelsin. Ama Kartal İmam Hatip mezunu olmak, özellikle Sayın Cumhurbaşkanı'nın mahdumuyla beraber aynı devre ola, olup da Kartal İmam Hatip mezunu olmak devlette bütün kapıları açan anahtar haline geldi. Liyakat hak getire. Yani İbrahim Tatlıses'in kulakları çınlasın. Hani bir ara derdi ya, Urfa'da Oxford vardı da biz mi gitmedik diye. Şimdi sorsalar İbrahim Tatlıses'e, Urfa'da Kartal İmam Hatip vardı da biz mi gitmedik diyecek. Bu hale getirdiniz, bu hale.
Değerli arkadaşlar, bir bakanın istifasını bin yedi yüz seksen televizyon kanalından beş tanesi ancak verebildi. Böyle bir medya üzerinde vesayet düzeni kuruldu. Cumhuriyet Gazetesi'ne elli beş ilan cezası ve sarayın propaganda bakanıyla ilgili haber yaptı diye hapis cezası mahkemede yargılanıyor, ceza davası açıldı. Basın İlan Kurumu olmuş Basın İnfaz Kurumu ve son noktada şimdi İstanbul İl Başkanımız hakkında beyefendiye, beyefendinin kaçak yapılarını takip etti diye on buçuk yıl hapis cezası isteniyor. Bakın buradan bütün Türkiye'ye sesleniyorum, saray rejimine sesleniyorum. Değil İstanbul İl Başkanımız, seksen bir il başkanımıza seksen bir bin yıl ceza isteseniz de konuşmaya devam edeceğiz, söylemeye devam edeceğiz. Bu bütçe şımarıkların bütçesidir ve biz bu şımarıklığın ortağı olmayacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkürler.